Bismillahirrahmanirrahim. Üniversite, ilim ve hürriyet, demokrasi ilişkilerinin işlendiği bahislere devam ediyoruz. Yine geçen haftaki dersimizin devamı olan bir bahsi okuyalım bu ikinci dersimizde. Üstad diyor ki, talebelik sanatı mütenevviyasında, çeşitli sanatlarında taksimül mesai kaidesini medresede tatbik etmekle beraber iş bölümü kaidesini medresede, okulda, o zaman medreseler var, tatbik etmekle beraber içtimaat ile münazara ve müdavele efkardan feveran eden bir nevi efkar-ı umumiyeyi üstad-ı umumi ittihaz etmektir. İçtimaat ile toplanarak münazara ve müdavele efkardan, fikir alışverişinden, münazaradan, fikir tartışmasından çıkan bir nevi efkar-ı umumiyeyi, umumun, ekseriyetin üzerinde birleştiği, mutabık kaldığı fikri üstad-ı manevi ittihaz etmektir. İşte burada farklı fikirler olacak. Bunlar dile getirilecek serbest, özgür bir şekilde. Münazara yapılacak, tartışılacak. Çok hararetli tartışmalar da olabilecek. Fikir alışverişleri olacak ve bunlardan herkes istifade etmeye çalışacak. Farklı fikirlerden rahatsız olmayacak. Zaten demokrasinin en belirgin özelliklerinden birisi çok farklı, hatta ters, birbiriyle çelişen fikirlerin dahi hür bir şekilde ifade edilebilmesine imkan vermesi. Bu eğitim camiası için çok daha fazla geçerli. Üstad bunu çok ileri bir fikir olarak, çok orijinal bir fikir olarak ta o zaman 112 sene evvel yazmış, yayınlamış. Ve farklı branşlarda, farklı kollarda iş bölümü mesaisini medresede tatbik etmekle beraber herkes her fenlerin tamamında mütehassıs olamaz, uzman olamaz. Herkes kendi kabiliyeti hangi istikametteyse orada uzmanlaşmayı esas almalı, hedef almalı ve bir iş bölümü mantığıyla bu eğitim süreçleri şekillenmeli.
Ve çok önemli bu farklı fikirlerin tartışmasından, münazarasından, fikir alışverişlerinden ortaya çıkan efkar-ı umumiyeyi, kamuoyunu, ortak fikri üstad-ı manevi ittihaz etmektir. Böyle bir bütün o farklı fikirlerin dile getirildiği bir ortamdan çıkan bir ortak görüş, bir uzlaşılan görüş, işte onu manevi üstad ittihaz etmektir. Bunda birleşmektir, bunda mutabık kalmaktır. Ta talebelikte ukdetül hayatiye tenebbüh, o hayat ukdesi, hayat düğümü denilen mana intibaha gelsin, uyansın ve meylüt terakki faaliyete ve meylüt teceddüt zuhura başlasın. O asgari müşterekte, uzlaşma zemininde böyle gereksiz polemiklerin, tartışmaların bitirildiği, sona erdirildiği bir mutabakat zemininde her bir talebe kendi fıtratındaki o kabiliyet çekirdeklerini inkişaf ettirsin ve meylüt terakki, gelişme meyli faaliyete geçsin ve meylüt teceddüt, yenilenme, değişim. Hayatın bir gerçeği bu zaten. Sürekli bir yenilenme ve değişim olayı söz konusu. Bunların sağlıklı bir şekilde yürümesi bu süreçlerin işte bu ifade ettiği manaya bağlı, onun tahakkukuna bağlı. Elhasıl nasıl ki devlette efkâr-ı amme hakimdir, meşrutiyetin, demokrasinin işlediği bir devlette kamuoyu hakimdir. Ama bu kamuoyunun sağlıklı bir şekilde teşekkül etmesi lazım. Öyle aldatmalarla, hilelerle, korkularla, baskılarla değil, hür bir şekilde bütün fikirlerin serbestçe ifade edilebildiği bir demokratik zeminde o efkâr-ı ammenin, kamuoyunun teşekkül etmesi lazım ve hakim olanın da o olması lazım. Nasıl ki devlette efkâr-ı amme hakimdir, müftüsü de efkâr-ı umumiye ulema olmalı. Müftü. Şimdi tabii Osmanlı sistemi için söylüyoruz bunu. Yani üstad ifade etmiş. O devletteki hakim olan efkâr-ı umumiyenin müftü cenahındaki dengi olan şey, karşılığı olan şey alimlerin kamuoyu, efkâr-ı umumiyesi. Ve üstad ve muallim de efkâr-ı amme-i talebe olmalıdır. Talebe. Üstadın talebelere verdiği önem, talebeliğe verdiği önem, öğrencilere verdiği önem. Şimdi işte Boğaziçi Üniversitesi'ndeki öğrencilerin verdikleri tepkilere baktığımız zaman çok sağlıklı olduğunu görüyoruz.
Demokrasi talep ediyorlar. Özgürlük talep ediyorlar. Ve bunu gayet medeni bir şekilde rektöre karşı dile getirebiliyorlar. Çok hakikaten takdire şayan bir olayla karşı karşıyayız burada. Ve üstadın da bu cümlesi tam ona aslında denk düşüyor. Üstad ve muallim, talebeler için söylüyor bunu. Öğrencilerin kamuoyu olmalı. Öğrencileri kale almayan, onların taleplerini, görüşlerini, tespitlerini, tekliflerini, tavsiyelerini, çağrılarını, uyarılarını dikkate almayan bir eğitim yönetimi söz konusu olamaz. Üstad ve muallim diyor üstad. Efkar-ı amme-i talebe için. Talebelerin, öğrencilerin kamuoyu için. Ta ki meşrutiyet mütesaviyen ve mütenasiben cereyan etsin. Eşit ve dengeli bir şekilde cereyan etsin. Demek ki siyasi rejim anlamındaki meşrutiyetin, demokrasinin sağlıklı bir şekilde teşekkül edebilmesi ve gelişebilmesi için de eğitimdeki bu manaları tahakkuk etmesi lazım. Eşit ve dengeli bir şekilde cereyan edebilmesi, meşrutiyetin çalışabilmesi, gelişebilmesi bu ilim dünyasındaki, eğitim dünyasındaki bu manaların tahakkukuna bağlı. Şeriatta icma ümmet hücceti kat'i olduğundan Üstad oraya bağlıyor. İcma, alimlerin bir görüşte ittifakı, bir içtihatta ittifakı şeriatta bir delildir. Kur'an, sünnet, icma, kıyas. 4 madde halinde sıralanır bunlar. Kur'an ve hadiste bir sorunun cevabını bulamadığınız takdirde o zaman içtihat, işte bunu yapabilecek kudrete sahip olan alimlerin içtihadı devreye giriyor ve bu içtihatlar da benzer olaylara kıyas yoluyla tatbik edilmesi, işte kıyas dediğimiz dördüncü delili karşımıza çıkarıyor. Üstad bütün bu manaları böyle bir neticeyle bağlıyor ve şeriattaki icma ümmetin bir delil sayılmasını efkâr-ı ammenin kıymet ve mevkiini gösterir diyerek o modern yönetim sistemindeki kamuoyu gerçeğiyle buluşturuyor. Kamuoyu yani toplumun çoğunluğunun, ekseriyetinin üzerinde mutabık kaldığı fikir ve bunun şeriattaki karşılığı da icma, icma ümmet. İşte velhasıl üniversitelerden başlayarak ve geriye doğru giderek diğer eğitim kademelerinde de Hep bu manalar esas alınarak eğitim programlarının, uygulamalarının tanzim edilmesi, bu düşüncelerin eğiticilere, eğitimcilere ve eğitilenlere, öğrencilere mal edilmesi lazım. Üstad bu açıdan da son derece orijinal fikirler ortaya koymuş ve bu düşüncelerde kesinlikle istibdada müsamaha yok. Baskıya müsamaha, dayatmaya geçit yok. Demokrasi, hürriyet, hak, bu değerler ekseninde bir eğitim yapılanması. Evet, bu derste de böyle bir mevzuyu okumuş olduk. Bir sonraki derste devam etmek duasıyla inşallah. Allah'a emanet olun.